Selamlar, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Benim elimde şöyle kağıt iplerim var, bakın. Bu şekilde rulo şeklinde sarılmış. Ee, şimdi bu kağıt iplerim iki yüz elli üç yüz gramlık kağıt ipler. Şimdi ben bundan bir e, clutch çanta yapacağım. Şimdi burada saks mavisi gibi görünse de aslında antrasit bir renk. Tığım üç üç buçuk milimetrelik bir tığ kullanacağım. Şimdi bununla clutch çanta yapacağız. Yalnız bunu tabak halinde öreceğim. Farklı yapacağız bunu. Ee, çok kolay yapacağım. Herkesin de rahatlıkla örebileceği, rahatlıkla yapabileceği bir çanta. Şimdi bakın böyle zincir çekerek, hatta zincir çekmesini de şöyle göstereyim ben. Çünkü bazı gençler var, özellikle onlar da yapmak istiyorlar. üç ve katlarıyla gideceksiniz arkadaşlar. Ben bunda kırk dokuz tane tek katlı kağıt iple zincir çektim. Şimdi bakın şu kısımda gördüğünüz zincirin bu aralarına değil de şöyle çevirin hafif zincirinizi. Şu ara kısımlara bakın. Tam şurada bu çıkıntıları görüyorsunuz. Bu ilmeklere batacağım. Onu niye yapıyorum? Şu başlangıç kısmının daha güzel durması, kasılmaması ya da çok bol bir görüntü oluşturmaması için sırf bu kısmı şu aralara bakın, şuralara böyle batarak, anladınız değil mi? Yani şu kısım zincir çektiğimiz kısım ama hafif şöyle çevirip de şu aralara battığınızda hem bakın bu altta delikler oluşmayacak hem daha sert durmasını sağlayacak. Buraya bu şekilde batarak böylece ilerliyorum. Zincir çekeceğim diğer başa kadar.
Şimdi bakın buraya kadar geldim. Burada bir tane zincir çekiyorum. Şöyle dönüyorum. Döndükten sonra şu bir taneyi atlayıp şu ikinciye batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Atladığıma şöyle tersten biraz şöyle çekiyorum. Sık iğne. Bir tane atlıyorum. Şu ikinciye batıyorum. Sık iğne. Atladığıma şu tersten bakın dönüyorum. Bu atladığınız şuradaki ilmeğe batıp çapraz yapıyorum yani. Çapraz bir görüntü oluşturacağım. Bir tane atladım. Diğerine, sonra atladığıma tersten tam buraya batıyorum. Bu şekilde bakın böyle örerek hem çantanın daha tok durmasını sağlayacak. Bu hem de görüntüsü çok güzel oluyor. O yüzden özellikle bunu tercih ettim modele. Bir tane atladım. Buraya sık iğne yapıyorum. Atladığım yere de dönüyorum tığımla. Hafif şöyle çekiyorum. Şu görüntüyü oluşturacağım. Tamam mı arkadaşlar? Anlaşılmıştır umarım. Bir tane atlıyorum, bir sık iğne. Sonrasında atladığım yere tam buraya şöyle batıyorum. Biraz çekiyorum, bol bırakıyorum ipi. Yukarıda sabitledim. Bunu yapacağım. Şimdi bunu yaparak diğer başa kadar gideceğim. Ondan sonra da ikinci sırasını size göstereceğim. Evet, şu son ilmekteyim. Bakın bir tane atladım. Tam bu köşeye normal sık iğnemi yaptım. Ve atladığıma tekrar batıp yukarıda birleştirdim. Bir tane zincir çektim, döndüm. Gene bir tane atladım. Hemen şu ikinci ilmeğe bir tane sık iğne. Atladığıma tekrar bir tane atlıyorum. Bir sık iğne. Atladığıma tekrar dönüyorum. İlmeği alıp tam yukarıda birleştiriyorum. Şimdi modelimiz böyle olacak. Bu şekilde gidecek. Ama bunu tabaka şeklinde öreceğiz. Ben yukarıya çıktıkça kaç santim örüleceğini, kaç santim yapmanız gerektiğini de söyleyeceğim size. Şu uç kısmı bir kez daha size göstereyim. Bakın şöyle aldım ve oradan Zaten çiftli sayı gidecek. Bir tanesi şu dönüş kısmı olduğu için kırk dokuz ilmek yeterli olacak. Bakın çok güzel dantel şeklinde, renk de çok güzel olunca. Şimdi buraya döndüm bir zincirle. Bakın şu dip kısma değil de bir sonrakine şöyle batıp yanındakinden çapraz aldım. Gene aynı. Yani uç kısım şu şekli alacak. Sonra yanına bir tane atladım. Atladığımı da bakın böyle çapraz şekilde örüyorum. Bu model, bu modeli özellikle seviyorum. Çünkü görüntüsü çok güzel arkadaşlar. Bunu yapın. Clutch'larda çok yakışıyor özellikle. Hemen şu yan kısma. Evet arkadaşlar, bakın ben bitirdim. Şöyle kırk altı santim yaptım. Zaten eni de otuz santim. Şimdi bunun kenarına şöyle sık iğne gideceğim. Şuradan itibaren etrafını sık iğne ile dolanacağım. Daha düzgün durması için. Şöyle tek tek bakın. Şu tam köşe kısmı iki kez battıktan sonra şöyle hemen yanına şu ilmeklerin içerisine tek tek sık iğne yaparak gidiyorum. Tığımı değiştirmedim. Tığım gene üç buçuk milimetrelik tığ, üç, üç buçuk, dört istediğinizle yapabilirsiniz. Tek katlı yaptım ben bunu. Biraz bu e, kağıt ip biraz daha kalın bir kağıt ip. O yüzden sıkı ve sert durması önemli. Bakın böyle tek tek şu ara ilmeklerin içerisine batarak bütün çantamın etrafını dolanacağım sık iğneyle. Sadece köşelere geldiğinizde köşelerde gerginlik olmasın diye iki kez batmanız köşelere yeterli. Arkadaşlar bakın ben böyle kenarını sık iğne gittim. Siz ayarlayabilirsiniz. Bakın şu şekilde katlıyorsunuz. Böyle. Şu üst kısmını da şöyle bakın üzerine böyle gelecek şekilde, böyle üst kısmına gelecek şekilde ayarlıyorsunuz. Ben şimdi onun size santimini de söyleyeyim. Yani aşağı yukarı bakın şurası şöyle bir on altı santim oldu. Şunu da üzerine kapatacağım. Bu şekilde. Bakın. Sonra da şu kenarlarını dikeceğiz. Onu göstereyim ben size dikilişini. Şöyle plastik bir iğnem var. Hemen şuradan bir düğüm atıyorum.
Şuraya özen gösterin. Şu çizginin tam olmasına dikkat edin özellikle. Eğri dikmemeye çalışın. Hemen şu yan kısımdan bakın buradan şöyle takıyorsunuz iğneyi. Şunu muhakkak içeriden yürütün. Böyle ipler görünmesin. Şuradan tel yapar gibi yapacağız. Biliyorsunuz. Şu şekilde. Ne yapıyoruz? Ee, bu başak gibi olan ilmeğin bu içe bakan kısımdan böyle, diğerinin de diğer içe bakan kısımdan alıyorum bu şekilde ve dikiyorum. Bakın şu şekilde dikerek gideceğim. Tek tek tabii dikerek gidin. Şu şekilde tek tek dikin, şey sorun yaşamayın. Denk gelsin. Hem de sıkı dursun. Araları açık olmasın. Bakın böyle. Aynı şekilde karşıya da dikeceğiz. Sonra kilidimizi takacağız. Çanta kilidimizi. Bunu istediğiniz renkte örebilirsiniz. Ee, çok güzel olur bu düğünlerde, nişanlarda. Biliyorsunuz artık örgü çantalar hem çok otantik, çok şık duruyor elde. İstediğiniz kıyafetin rengine göre de bu tarz çantalar yapabilirsiniz. Sadece e, bir iki yüz elli üç yüz gramlık kağıt ip tek katlı bunun için yeterli. Bakın böyle dikerek aynı şekilde hemen karşısında dikeceğim. Sonra şu kapak kısmını kapatacağım. Böyle. Ondan sonra da kilidimizi yerleştireceğiz. Bakın arkadaşlar bu şekilde şöyle diktim. Gösterdiğim şekilde. Şimdi bunu katlıyoruz ama bunu sıfıra sıfır katlamayın. Çünkü içine bir şey koyduğunuzda gerilir. Hafif şöyle biraz bol bırakarak bu şekilde. Şimdi benim elimde şu sarı da var. Bunun sarı rengi de var. Gümüş rengi de var. Şöyle bir halkam var. Metalim var. Bakın onu şöyle yapacağım. Onu tam şu metalin olduğu kısımdan, ya biraz hareket katalım çantamıza, değil mi? Modeli güzel ama biraz da tasarım yapalım. Şöyle bir, bakın halkaya ikinci kez, şöyle halkaya üçüncü kez. Yani bu halkanın boyuna göre isterseniz yuvarlak da yapabilirsiniz. Ama ben böyle dikdörtgen tercih ettim.
Bakın şöyle. Şöyle de çekelim, sıkılaştıralım biraz. Şöyle altı. Sonra kesersiniz arada kalan ipi. Önemli değil. Bakın bu şekilde öreceğim. Bir tane zincir çekiyorum, dönüyorum. Şimdi bu yaptığım ilmekleri tek tek örüyorum. Bir tane şöyle atlıyorum düz dursun diye. Şu ikincisine böyle döne döne sık iğne yapacağım. Bakın böyle. Aynı şekilde bir de karşısına yapacağım. Sonra bunu tam buraya dikeceğim. Ama şuraya iki tane çıt çıt koyacağım. Bu şekilde mıknatıslı çıt çıt çantamı kapatmak için. Bunu isterseniz astar da yapabilirsiniz. Ben çantalarımın hepsini astar yapıyorum arkadaşlar. Yani şunu katladığınızda şu kısım sadece dikilecek. Şurası açık kalsın ki eliniz girebilsin diye. Bu şekilde. Şurayı dikmeniz yeterli. Bu şekilde örüyorum. Aynısını bir de karşısına öreceğim ve dikeceğim. Arkadaşlar bakın ben bitirdim. Şöyle göstereyim size. Çıt çıt. Bakın kilitlerini de diktim. Bu şekilde. Çok güzel olmadı mı? Çok şık oldu. Elinizi de bakın şu şekilde buradan kavrayıp çantayı tutmanız için yaptım. Açık yapmadım özellikle. Çünkü şunun bir süre sonra deforme olmasını istemiyorum. O yüzden bakın böyle yaptım şu kısımlarını ama üst kısmı diktim buralarını. Sadece şu alt kısmı açıkta bıraktım. Bakın şöyle eliniz rahatlıkla girsin, kavrayabilin diye. Şuraya da küçük deri bir bileğe geçirmek için kulp taktım. Çok şık oldu, çok güzel oldu. Bunu yapın arkadaşlar. Hem günlük kullanım için çok da şık, özellikle nişan ve düğün sezonlarında. Çok güzel çantalar yapacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram adresim, YouTube adresim ve Facebook adresim de S H Z Handmade örgü çantalar. Çantamı böylece bitirmiş oldum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.